KPSS puanı ve kurayla atama yapılmasını talep ediyoruz. Bilindiği üzere 2 yılda bir yapılan engelli kamu personeli seçme sınavı EKPSS Nisan 2020 için planlanmışken Covid-19 salgını nedeniyle ertelenmiştir. Pandemi nedeniyle ertelenen diğer sınavların çoğu yaz döneminde yapılmışken EKPSS 8 Eylül Salı günü ikinci defa belirsiz bir tarihe ertelenmiştir. Pandemi döneminde diğer merkezi sınavlar devam ederken EKPSS'nin ertelenmesi haksız bir uygulamadır. Engellilere yapılan bu ayrımcılığı kabul etmemiz mümkün değildir. Merkezi sınav sistemi ÖMSS ve EKPSS sonrası sınav sonuçlarına göre her yıl en az bir atama yapılmıştır. Pandemi şartları ve kotalarının doluluğuna yakın olması gerekçe gösterilerek 2020 yılında engelli memur istihdam edilmemesi kabul edilemez. 2020 yılında da engelli memur atamasının yapılması için bir an önce adım atılmasını istiyoruz. EKPSS'den 80 üzeri alıp atamaya binlerce aday varken bunların arasında ön lisans ve lisans mezunları olan nitelikli çok sayıda engelli adayın bulunduğunu ve kurayla atama bekleyenlerin de sayısının oldukça fazla olduğunu biliyoruz. 2020 atamaları halen yapılmadı. Öte yandan 2020 yılının ilk 6 ayında kamuya çok sayıda atama yapılmıştır. Sadece Sağlık Bakanlığı KPSS puanıyla farklı statülerde 50 bin personel almış ancak EKPSS puanıyla alım yapılmamıştır. Gaziler, şehit yakınları ve devlet korumasında yetişenler için 2020 yılında 3000 atama yapılırken istihdamda özel politika gerektiren engeller için atama yapılmaması dikkat çekicidir. Covid-19 vaka sayısının artışı ve sonbahar aylarında yaşanacak durumun belirsizliğini koruduğu, pandemi nedeniyle özel sektörde çalışan çoğu engellinin ücretsiz izne ayrıldığı, pandemi devam ettiği sürece ve süreç bitiminde işsiz kalma riski göz önünde bulundurulduğunda engellilerin atamaları için farklı ve acil önlemlere ihtiyaç vardır. Engelli kotasının üzerinde kamu alım yapmasına engel bir mevzuatın olmadığını, kamudaki %3'lük engelli kotasının artık ihtiyacı karşılamadığını ve istihdam edilemediklerinde birçok engelli bireyin muhtaç durumda hayatını idame ettirmek zorunda kaldığını hatırlatarak, kamuda engelli kontenjanın önünde ölçüde dolmasının, atamaların azaltılması yönünde bir karar politikaya neden olmamasını ve bu tür bir politikanın Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi'ne aykırı kabul edilmesini, engelli lisans ve ön lisans mezunlarının mezun oldukları kadrolarda istihdam edilebilmeleri için ön çalışma yapılmasını, 2020 yılında bakanlık, kurum ve kuruluşların KPSS puanıyla alım yaparken eş zamanlı olarak EKPSS puanıyla da alım yapmalarını, tüm bakanlıkların, kurum ve kuruluşların 2020 yılında Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bildirilecekleri memur kadro açıklarına yönelik bildirimlerinde engelli kontenjanında alım yapmak üzere özellikle bir çalışma yapmalarını ve Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bu çalışmayı desteklemesi ve denetlemesini, engelli kotasının artırılmasına yönelik yasal düzenleme talebimizin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını takiben ivedilikle gündeme alınmasını, 2020 EKPSS sonuçlarının açıklanması zaman alacağından bu olasılığın engelli personel atamalarının gecikmesine neden olmamasını, atama bekleyen binlerce engelli bireyi daha fazla zor durumda bırakmamak için 2020 yılı için EKPSS puanı ve kurayla atama yapılmasını acilen talep ediyoruz.